Merhabalar, İstanbul EYT Dernek Başkanı, EYT Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı.
Ayhan Çivi, Kamu Çalışanları Hak Sendikaları Konfederasyonu.
Vekili. Bunlar beşli çetenin vekili.
Ulan boşu boşuna oradan konuşuyorsun.
Bunlar bilmez esnaf. Bunlar bilmez esnaf.
Oradan boşu boşuna konuşuyorsun. İstediğin zaman istediğin paralar kazanırım senden. Sen ilk önce görevini yap. Uşak Havalimanı'na 2 yıldır açtırdın mı? Uşak Havalimanı 2 yıldır kapalı. Zafer Havalimanı'na peşkeş çekiyorsun. Uşak'ta 370 bin kişiyi mağdur ediyorsun. Ya versene cevap. Niye açmıyorsunuz Uşak Havalimanı'na? Zafer Havalimanı'na niye peşkeş çekiyorsun? Uşaklıyı neden düşünmüyorsun?
EYT'yi kerhen getirmek zorunda kaldınız. Kerhen.
21 yılın sonunda gider ayak, gider ayak kurtarmayacak sizi.
Ne oldu? 65 yaşına kadar emekliliği getiren sizsiniz. EYT geç emeklilikse niye 65 yaşına kadar emekliliği getirdiniz o zaman? Bu tamamen seçim malzemesi. Ama getirdiğinizde bir kere bari doğru dürüst bir şey yapın.
Esnafa gel, esnafa. Esnafa gel.
Taşınmalıdır ve EYT'liler 12.000 TL maaşa ulaşmalıdır.
Birileri Aydemir'e 21 yıldır iktidarda olduğunu hatırlatsın. 21 yıldır iktidarda olanların
Yalan yanlış konuşma. Uşak'ta devlet hastanesinde uzman doktor var mı? Var mı? Var mı uzman doktor var mı?
İstediğinizde deprem mağdurlarına gel. Deprem mağdurlarına gel, deprem mağdurlarına. Bir yılla 17 yıl kaybediyor insanlar, ona gel. Stajyerlere gel, esnafa gel. Esnafın kanını emdiniz, çürüttünüz esnafı, bitirdiniz, yok ettiniz. Hodri meydan, hodri meydan. Üste para vereceksiniz vatandaşa. İyi ki demokrasi var, iyi ki seçim var, iyi ki sandık var. Yoksa 5 yıldan beri ne fakiri hatırladınız, ne fukarayı, ne EYT'liyi hatırladınız, ne çırağı, ne esnafı hatırladınız, ne yoksulu. İyi ki sandık var.
Bu şartlarda emekli olacaksınız dediler ama emeklilikte yaşa takılanları emeklilikte prime takılanlar haline getiriyorlar. Emekliler, EYT'liler 5000 gün primle emekli olacakken getirdikleri yasayla 5975 gün prim ödemek zorunda kalacaklar ve EYT'liler şimdi EPT'liler oluyorlar. Bunu asla kabul etmiyoruz. 8 Eylül 99 öncesi çırak ve stajyerlerin işe giriş tarihlerini işe giriş tarihi olarak saymıyorlar. Milyonlarca çırak ve stajyer bu düzenlemeyle mağdur olacak. 8 Eylül 99 öncesinde olan deprem yüzünden işe girişini bildiremeyenler var. Bu yüzden EYT miladı 31 Aralık 1999 olmalıdır.
EYT'lilerin haklarını sonuna kadar savunacağız. Bunların derdi seçim, bizim derdimiz EYT'lilerin ve tüm emeklilerin haklarının yerine getirilmesidir. EYT'liler emekli olunca büyük bir hayal kırıklığı uğrayacaklar. Yalnızca 5500 TL maaş alacaklar. Oysa 1999 yılındaki aylık bağlama oranları geçerli olsa şu anda 12.000 TL maaş alacaktı.
Ya bırak şov yapmayı, bırak sen.
5500 TL ile ne kira ödenilir, ne de faturalar ödenir, ne de mutfak masrafları karşılanır. Evet, en düşük emekli maaşı 10.000 TL'nin üzerine mutlaka taşınmalıdır ve aylık bağlama oranları 99 öncesine taşınmalıdır ve EYT'liler 12.000 TL maaşa ulaşmalıdır.
Ya tarihin en yüksek asgari ücretini vermişiz. Ezbere konuşma oradan. Bırak sen bunları.
Birileri Aydemir'e